Toprak pH'ı büyük, önemli bir etken, topraktaki ana değişkendir. Besin maddelerinin mikrobiyal toplulukların sağlığını ve işleyişini nasıl etkilediğini belirler. Topraktaki belirli besin maddelerinin gerçek türlerine ilişkin pek çok şey vardır. Toprak pH'ı sadece toprak verimliliğinde değil, toprak biliminin genel alanında, geçen hafta CEC ile tartıştığımıza benzer şekilde bir tür ana değişken olarak kabul edilir. Bu nedenle dersin başlığının toprak asitliği olduğu yerde biraz önyargı var. Ohio'da nispeten asidik topraklarımız var ve bu yüzden asitleri nötralize etmekten çok bahsediyoruz. Bazı yerlerde ise, örneğin ABD'nin batı kesiminde toprak verimliliği dersi almış olsaydınız, alkalilik hakkında daha çok konuşabilirdiniz. Ben bunu bir uyarı olarak atacağım. Asitlerden bahsettiğimizde bunu çözeltideki hidrojen iyonu konsantrasyonunu artıracak herhangi bir madde olarak tanımlıyoruz. Lise kimyasına geri döndüğünüzde asidik ve bazik reaksiyonları yönlendirmek açısından H artı ve OH eksi hakkında konuşmuştuk. Tabii ki asitlik veya bazlık miktarı pH ile ölçülür ve bu hidrojen iyonlarının konsantrasyonunun negatif logu olarak tanımlanır. Bunun detaylarına girmemize gerek yok. Bu saf kimyanın bir parçası. Ancak genel anlamda çözeltide bu protonlardan veya H artı iyonlarından kaç tane olduğunun bir konsantrasyonu olduğunu düşünebiliriz. Elbette 0'dan 14'e kadar bir ölçekte 7 pH nötr olmak üzere ile pH besin döngüsü ve davranışında son derece önemlidir. Kimyasal formlarını veya türleşmesini ve dolayısıyla bitkiler için kullanılabilirliğini kontrol eder. Ayrışma yolları, nitrojen fiksasyonu vesaire vesaire yoluyla mikrobiyal aktivite için ana değişkendir. Tipik olarak mikrobiyal topluluk, tür zenginliği, çeşitlilik, bolluk hem de aktivite genellikle pH nötr civarında, belki de ekosisteme bağlı olarak 6 ila 7 arasında bir yerde optimize edilir. Ancak bu, pek çok farklı ekosistem ve bölgede oldukça evrensel bir olgudur. Kalsiyum, magnezyum eksiklikleri çok düşük pH'larda, özellikle de düşük CEC'lerde ortaya çıkabilir. Bunlar Ohio'da yakın zamanda buzullaşmış yeni topraklarımızda ya da daha genç topraklarımızda pek yaygın değildir.
Ama kesinlikle olabilir. Ayrıca alüminyum, manganez ve diğer bitki toksisiteleri de düşük pH değerlerinde ortaya çıkabilir. Yani pH gerçekten de bu farklı parçaların birçoğunu birlikte yönlendirecektir. Üretim açısından bakıldığında pH'ın 5.5 ile 7 arasında bir yerde olmasını isteriz. Tipik olarak bunu biraz daha kısıtlayacağız ve çoğu tarla mahsulü üretimi ve hatta Ohio'da bulabileceğimiz özel mahsul üretimi için 6 ile 6.8 arasında bir yer söyleyeceğiz. Elbette her mahsulün kendi optimum pH aralığı vardır. Ancak herhangi bir besin maddesinin kullanılabilirliğini ve bunların pH ile nasıl arttığını veya azaldığını düşünebiliriz. Aynı slaytı biraz daha kolay görülebilecek şekilde hazırladım. Buna baktığımızda azot gibi geniş bir pH aralığında orta derecede iyi kullanılabilirliğe sahip olan bir şeye bakabiliriz. Ancak burada fosfor gibi bir besin maddesine bakıyoruz ve 6 değerinin altına indiğimizde fosforun kullanılabilirliğinin gerçekten sınırlı hale gelmeye başladığını görebiliyoruz. Bu, ilgili her bir besin maddesi için bu bantların kalınlığına karşı inceliği ile gösterilir. Fosfor ve kullanılabilirlik hakkında biraz daha konuşacağız ve bu konuya girdiğimizde fosfor kullanılabilirliği bağlamında pH yönetimini neden çok önemsediğimizi anlatacağız. Ancak pH ve besin maddesine bağlı olarak kullanılabilirliğin değişebileceğini söylemek yeterlidir. İşte benzer şeyleri gösteren başka bir grafik, kullanılabilirlik derecesine ve ardından pH sahibiz ve tüm bu besin maddeleri için kullanılabilirliğin çoğunu görebiliyoruz. Bu temel besin maddeleri bu 6 ila 7 aralığında optimize edilmiştir ve bazı mikrobesinler düşük pH'larda yüksek oranda bulunabilir olabilir ve pH arttıkça daha az kullanılabilir hale gelirler. Molibden gibi diğer mikrobesinler ise pH arttıkça kullanılabilirlikleri de artar. Bu nedenle yine bu konuyu bütünsel olarak ürün yetiştirme perspektifinden veya toprak yönetimi perspektifinden düşünmemiz ve bitkileri ve toprağı yönetiyorsak, buradaki alüminyum hariç tüm bu besin maddelerine ihtiyaç duyacaklarını kabul etmemiz gerekir. Peki tüm bunların alımını optimize etmek ve ürünlerin taleplerini karşılamak için ne yapacağız? Bu da pH'ı gerçekten nötr tutmaktır. Hafif asidik belki de en iyi stratejidir.
Her bitkinin optimal bir toprak pH aralığı oranı vardır. Yani kuşkonmaz ya da yaban mersini yetiştiriyorsak, pH elma ya da mısır, soya fasulyesi ve buğday yetiştirdiğimizden oldukça farklı yönettiğimizi biliyoruz. Dolayısıyla bu, yönergelerin olacağı bir şeydir. Tohum ya da ürün satın aldığınızda bunlardan bazılarını size sunacaklardır. Ancak mahsullerin farklı ortamlarda evrimleştiğini ve farklı ihtiyaçları olduğunu genel olarak kabul etmek istiyoruz ve bu yüzden asitlik ve suyun hafif ayrışmaya uğramasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu önemli bir kavram ve umarım bunu ilk kez görmüyorsunuzdur. Bunu biraz geçiştireceğiz ancak bu hidroliz adı verilen bir süreçtir. Burada H20 vardır. Bu sudur ve bu protonlardan birinin koparak bu hidrojen iyonunu ve bu hidroksiti oluşturabileceği şekilde ayrışabilir. Doğru. Yani bu asidik parça ve bu da alkali parça ve bu yüzden bu önemli bir şeydir. pH ve toprak gibi sulu bir çözeltideki bir şey hakkında düşündüğümüzde bu asitleşmeyi yönlendiren veya kolaylaştırmaya yardımcı olan veya belirli reaksiyonlarla pH'ı yükselten akılda tutulması gereken önemli bir reaksiyondur. Ve bunun nereden geldiğini gerçekten bilmiyorum ama Havlin ders kitabında var ama ben sadece burada bıraktım. Bildiğim kadarıyla aşırı asidik ile çok kuvvetli asidik arasındaki farkı tanımlayan standart bir gösterim yok. Ancak bu 4,5 ile 5 arasında bir pH değerine sahip bir toprağınız varsa bunun çok kuvvetli asidik olduğunu bilmek açısından bakabileceğiniz bir aralık verir. 6 bir ila 65 gibi bir değere ulaşırsanız bu sadece hafif asidiktir. Yani bu tabii ki kuvvetli asidik kadar kötü değildir. Ve şunu da anlamamız gerekiyor. Bundan bahsetmedim ama pH log ölçeğindedir. Peki bu ne anlama geliyor? Yani birden 2'ye çıkmak yerine 2 katına çıkıyor. Birden 2'ye çıkmak proton sayısında 10 kat fark demektir. Yani eğer 7'deysek hidrojen iyonları ve hidroksit iyonlarının miktarı çözeltide aynıdır. Doğru. Ancak pH değerini 7'den 6'ya düşürürsek proton sayısını ya da hidrojen iyonu sayısını 10 kat artırmış oluruz. Bu da şu anlama gelir. Eğer tavsiye 6'dır ve ben 5'teyim, bu önemli bir şey değil diyorsanız. Gerçek şu ki pH değeriniz 5 ise 6 olarak önerilenden 10 kat daha asidiksiniz demektir. Bu nedenle pH ölçeğinin logaritmik bir ölçekte olduğunu akılda tutmak çok önemlidir.
Yani küçük değişiklikler, bitkisel üretim perspektifinden gördükleriniz açısından büyük farklılıklar anlamına gelebilir. pH küresel olarak değişir ve bunun bir kısmı elbette pek çok şeyden kaynaklanır. Ancak buna bakıp öncelikle doğuda asidik topraklara sahip olduğumuz Amerika Birleşik Devletleri'ni düşünebiliriz. Eyaletin batı kısmına doğru ilerlediğimizde ise bu mavi, yani alkali toprakları görürüz. Ve dünya genelindeki geniş modellere bakabilir ve Amazon'da, Afrika'da, Güneydoğu Asya'da olduğu gibi kırmızı toprakların olduğu yerlerde bunların ağırlıklı olarak yüksek yağış alan ortamları alan topraklar olduğunu görebiliriz. Bu konu hakkında birazdan konuşacağız. Burada da Havlin'den alınan ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki pH farklılıklarını ve genel eğilimleri biraz daha ayrıntılı olarak gösteren bir harita var. Burada, Ohio'da, Güneydoğu'da, eyaletin batı kesimine kıyasla daha asidik topraklara sahip olduğumuzu görebiliriz. Ve elbette bunun nedenleri var. Yani gerçekten bu dersin geri kalanında toprak asiditesinin kaynakları hakkında konuşacağız ve toprakların giderek daha asidik hale gelmesine neden olan pek çok şey var. Bunları burada listeledim. Bunların üzerinden tek tek geçeceğim ve her birini biraz daha ayrıntılı olarak inceleyeceğim. İlk olarak yağmur yağışı hakkında konuşmuştuk. Yağışı tipiktir, karbondioksit ile denge nedeniyle 5.6. Bu, pH yağışının son yıllarda çevre standartları ve temiz hava yasası nedeniyle arttığı bir şeydir. Bu konu hakkında biraz daha konuşacağız. Karbondioksit atmosferdeki su ile birleştiğinde karbonik asit oluşturarak asitliğe neden olur. Bu yaygın bir olaydır. Dolayısıyla yüksek yağış alan ortamlarda topraklar asidik olma eğilimindedir.
Bunun nedenlerinden biri de elbette bu yağışlardır. Yani sihirli bir sayı, 25 ila 30 inçten fazla yağmur yağan herhangi bir yerde elinizde asidik topraklar olacaktır. Ve bu haritalar renk kodlaması nedeniyle tam olarak aynı hizada değil, ancak burada küresel ölçekte yağış var, yeşil ve morlar en yüksek aralık. Ve diyebiliriz ki Doğu Amerika Birleşik Devletleri gibi bir yere bakın ve sonra bilirsiniz, tekrar bunu bu toprak pH'ı ile karşılaştırın. Bu aşağıda ön yudum ve sol üstte toprak pH. Ve genel anlamda ön yudum ve toprak pH'sının çoğunlukla aynı hizada olduğunu görebiliriz. Elbette bu mükemmel değil çünkü yağış dışında başka faktörler de var. Ancak yağış asitliğin en önemli etkenlerinden biridir. Yani daha fazla yağış, daha asidik topraklar. Sızıntı toprak pH'ını düşürür, topraklar elektrostatik nötrlüğü korumalıdır. Geçen hafta nitrat ya da klorür gibi toprakta çok fazla kalmayan anyonlardan bahsetmiştik. Bunlar çözünebilir çünkü yapışacakları çok fazla pozitif değişim bölgesi yoktur. Değil mi? Yağışlar meydana geldikçe bunlardan bazıları, özellikle de nitrat gibi oldukça fazla sızıntı yapan bir iyon, oldukça fazla sızıntı yapan bir anyon. Yönetilen sistemlerimizde bu sızıntı olduğunda sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi diğer katyonları da alır. Dolayısıyla bu baz katyonlar gittiğinde esasen bir asitleşme olayı yaşarız ve artan yağışla birlikte sızıntı potansiyeli artar. Azot döngüsüne girdiğimizde sızıntı hakkında daha fazla konuşacağız. Ancak burada yüksek sızıntı oranlarına duyarlı olan kumlu toprağı gösteren genel bir eğilim var. Sonra balçık toprak ve sonra killi toprak. pH arttıkça, yani bu eksen pH artırıyor. pH arttıkça daha fazla nitratın süzüldüğünü görebiliriz. Bu gerçekleştiğinde baz doygunluğu yüzdemiz azalır ve pH değerimiz artar. Toprak pH büyük, önemli bir etken, topraktaki Diğer süreçte bitki mikrobiyal solunumudur. Yani mikroplar elbette bir şeyler yerler. Ayrışırlar, büyürler, çoğalırlar. Kökler de kendilerini korumak için aynı şeyi yaparlar ve solunum yoluyla, yani oksijeni alıp indirgenmiş bir karbonhidratla, indirgenmiş şekerle birleştirerek karbondioksit üretirler. Yani ister mikrobiyal kaynaklı, ister bitki kaynaklı olsun. Topraktaki solunum süreci budur. Bu hidrojen iyonlarını üretiyor. Topraktaki karbondioksit konsantrasyonları genellikle atmosferdekinden 10 kat daha fazladır. Yani toprakta yüksek konsantrasyonlarda karbondioksit var. Bu da karbondioksit su reaksiyonunun asit üretmesine neden olur. Şey, topraktaki organik maddeleri ayrıştıran mikroorganizmalar için de geçerlidir. Yani bu da toprağı asitleştiren başka bir süreçtir. Katyon alımı da toprağı asitleştirir. Yani aynı sızıntı sürecidir. Esasen sistemden ayrılan bir katyondur. Bir toprak çözeltisine karşı bir kök içi düşünebiliriz. Eğer bitki katyonları alıyorsa, katyonları dışarı atıyor demektir. Ve bu genellikle hidrojen iyonu şeklinde olur. Yani amonyum veya kalsiyum alıyorsa, bu hidrojen iyonlarını dışarı verebilir. Bu da yine net asitleşmedir. Bunu biraz daha ileriye götürebiliriz. Bunu biraz daha ileri götürün ve bir tarım sistemindeysek ve mahsulleri kaldırıyorsak, esasen bu katyonları sistemden kaldırdığımızı düşünün. Evrime girmiyorlar. Mahsul tarafından alınıyor ve daha sonra saha dışına çıkarılıyorlar. Yine baz doygunluğunu azaltacak ve daha sonra pH'ı düşürecek veya toprağı asitleştirecektir. Genellikle meydana gelen reaksiyonlar nedeniyle toprağı asitleştirecek bir form veya maddedir. Burada azot ve sülfür içeren çeşitli gübre türlerini görebiliriz. Eğer ince ayrıntıları önemsiyorsanız, işte reaksiyon ve sonra burada eklenen her mol azot veya kükürt için bir mol hidrojen iyonu var. Ve sonra bu asidi nötralize etmek için gereken kireç eşdeğerinin ne olduğunu gösteren bu kalsiyum karbonat eşdeğerimiz var. Yani susuz amonyum gibi şeylere bakabiliriz. Bu da esasen eklenen her mol azot veya kükürt için bir mol hidrojen iyonudur. Ama sonra şöyle başka bir şey düşünebiliriz. Bunun için üzgünüm.
Her bir mol azot için 2 mol asit olan amonyum fosfat, monoamonyum fosfat gibi bir şey. Bu nedenle bazı azotlu gübrelerin toprağı diğerlerinden daha fazla asitleştirdiğini söylemek yeterlidir. Ve bu asidi nötralize etmek için kireç satın alma ve bunu yönetme ihtiyacı açısından gerçekten çok gerçek, ekonomik etkileri olabilir. Bir başka faktör de alüminyum hidrolizi fikridir. Bu biraz soyut bir konu. Ancak geçen hafta alüminyumun toprak için önemli bir parça olduğundan bahsetmiştik. Özellikle de birçok kil mineralinin temelini oluşturan veya oluşturan bu alüminyum silikatlar. Bu yüzden alüminyumun pH'daki değişiklikleri tamponladığını söylemek yeterli olacaktır. Yani fikir şu ki, bunlar alüminyumla başladığımızı gösteren reaksiyonlar. 3 artı, bu HO2'yi bir protona hidrolize ediyor ve bu OH'u yaratıyor. Böylece su gelecek, ayrışacak. OH grubu bu alüminyumla birlikte gider ve böylece 3 artıdan 2 artıya geçiyoruz. Ve bu durumda hidrojen iyonu toprak çözeltisine salınır. Ve tekrar aşağıya doğru iniyoruz ve sonra başka bir hidrojen iyonu. Dolayısıyla pH arttıkça tipik olarak bu yükler alüminyumun saldığı proton miktarı azalır ancak bu pH değişimini tamponlar veya buna direnir. Yani toprağın önemli bir bileşeni olan alüminyumun pH değişikliklerini tamponlayabilmesi olgusu, değişikliklerini tamponlamaktan bahsettiğimizde genellikle şunu kastediyoruz. Diyelim ki pH'ı yükseltmeye çalışıyoruz. Ancak bu değişime karşı bir direnç var. Alüminyum ve alüminyumun hidrolizi bu şekilde etki eder. Çoğu toprağın önemli bir bileşeni olan alüminyum, asitleşmenin ve ardından toprakları nötralize etmenin önemli bir bileşenidir. Ve sonra besin dönüşümleri pH artırabilir veya azaltabilir. Yine Havli'nin bu tablolarından biri. Ancak bu farklı reaksiyonları gösteriyor. Gelecek hafta azot döngüsünde bunun hakkında daha fazla konuşacağız. Ancak alım, mineralizasyon, denitrifikasyon, tüm bunlar net pH artışlarına ya da net pH düşüşlerine neden olabilir. Yani artışlar asidi nötralize ederken, düşüşler daha fazla asit getirerek toprak kirliliğini asitleştirir ve yağışlar toprağı asitleştirir.
Fosil yakıtların yanmasından kaynaklanan sülfür oksit ve nitröz oksit gazlarından kaynaklanan hava kirliliği, temiz hava yasası sayesinde son birkaç on yılda azalmıştır. Bu da daha az asit yağışı ile yağış pH'ında genel bir artışa yol açmıştır. 80'li yıllarda, 90'lı yılların başında asit yağmurları ve sadece kömürlü termik santrallerde değil, arabalarda, içinde sülfür ve nitröz oksit bulunan fosil yakıtları yakan pek çok şey hakkında çok konuşulurdu ve bunlar atmosferde bulundukları zaman güçlü asitleştiricilerdi. Yağmuru, yağış pH'ını düşürdüler ve bu da peyzaj üzerine düştü ve birçok doğal sistemi asitleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusundaki göller bu durumdan çok etkilendi ve oradaki bazı doğal ormanlarda büyük değişikliklere neden oldu. O zamandan bu yana kükürt ve azot oksit gazlarının miktarının sınırlandırılmasına yönelik yeni düzenlemelerle bu sorun çözülmüştür. İşte 3 yıllık bir dönemdeki toplu yağış miktarı eskiden yağan yağmur miktarıydı ve sonra sadece 10 yıl içinde meydana gelen farkı görebilirsiniz. Dolayısıyla bu büyük bir değişiklik olmuştur ve meydana gelen toprak asitlenme oranı açısından etkileri vardır. Pekala, bununla birlikte bunu bitireceğim. Önümüzdeki birkaç derste birkaç konuya ve özellikle de yönetim konusuna daha değineceğiz. Bu yüzden geriye dönüp birçok farklı asitlik kaynağı olduğunu düşünebileceğimizi söyleyeceğim. Tekrar özetlemek gerekirse. Yağış, sızıntı, solunum ve ayrışma, katyon alımı, gübre türü, gübre miktarı. Bu alüminyum hidrolizi, besin dönüşümü ve kirletme. Bu yüzden burada bitireceğiz.